İYİ Parti'nin oyları neden bu kadar eridi diye tartışıyoruz. Ama Müsavat Dervişoğlu öyle bir açıklama yaptı ki dona kaldı. Meral Akşener o masadan niye kalktı? Soru bu.
Sayın Kılıçdaroğlu'nun aday olarak çıkacağı artık anlaşılır olduğunda kazanamayacak aday diye takdim edilen Sayın Kılıçdaroğlu'nu kazanacak aday konumuna getirebilmek için de bir siyasi hamle gerekiyordu. Sayın Meral Akşener'in bütün bu olup bitenler aslında iktidarın algoritmasını bozmak için kurgulanmış, planlanmış bir stratejiydi. Bu stratejinin müştereken oluşturulduğunu söyleyebilirim.
Tamamen kurgu diyor. Büyük kurgu. Kazanacak hale getirdiler. Kemal Bey de o havaya girmiş.
Geliyor gelmekte olan.
Ne demişti rahmetli Demirel? Doğmamış bebeğe don biçilmez. Ya da Kemal Bey, büyük konuşma. Büyük lokma ye ama büyük konuşma. Benden sana tavsiye. Anket sonuçları adeta havada uçuşuyor. Seçimlere de az bir zaman kaldı. Size ne demiştim? Bu anket sonuçlarının tamamını not alın arkadaşlar. O gece bu sonuçlar bize lazım olacak. Açacağız böyle tek tek. Bakacağız kimin ne dediğini, kimin A K P eriyor dediğini, kimin Tayyip Erdoğan gitti dediğini, Tayyip Erdoğan gidiyor son dönemi falan dediğini hep birlikte o gece göreceğiz. Sizinle birkaç gün önce muhalif olarak adlandırılan M A K, O R C, Metropol araştırma şirketlerinin anketlerini paylaştım. O anketlere baktığımızda gerçekten de A K P erimişti. on dört Mayıs gecesi Recep Tayyip Erdoğan koltuğunu Kemal Kılıçdaroğlu'na devrediyor. Millet böyle diyecekmiş. Metropol muhalif kanatta olmasına rağmen C H P'lileri hayli kızdıracak anket sonuçlarını açıklıyor. Nisan ayında yapılan anketler. Şimdi Mayıs'ın ilk iki haftasında da herhalde üç dört tane anketle karşılaşacağız. Şimdi tabii A K P gidiyor, geliyor gelmekte olan, tamam.
Geliyor gelmekte olan.
O zaman biz biraz da bu tarafa bakalım. Ama yine not alalım. Mesela Genar'ın anketinde sonuçlar ne çıkıyor? Mesela Mustafa Şen'in birkaç tane televizyon ekranında açıkladığı rakamlar doğru çıkacak mı? Bütün bunları on dört Mayıs ya da on beş Mayıs sabahı beraber irdeleyeceğiz, oturacağız, konuşacağız. Kimin o dönemde ne yaptığını tek tek ortaya koyacağız. Kimin o dönemde ne dediğini tek tek oturup bu millete hatırlatacağız. AK Parti'nin Ar-Ge'den sorumlu Genel Başkan Yardımcısı Mustafa Şen mesela yüzde elli üç gibi bir rakam telaffuz etti televizyon ekranlarında.
AK Parti'nin oy oranını yüzde kırk iki, yüzde kırk üç gibi bir rakamla açıkladı. Onu da not ettik. Onu da açıklayacağız o gece. Haklı mı, haksız mı? Bak Mustafa Şen böyle bir anket açıkladı ama doğru çıkmadı ya da doğru çıktı diyeceğiz. Şimdi önümde bir tane anket daha var. İhsan Aktaş'ın sahibi olduğu Genar Araştırma Şirketi Nisan ayında halka sormuş. Bugün seçim olsa oyunuzu hangi partiye vereceksiniz? İşte gelin çıkan sonuçların üzerinden beraber bir geçelim. AK Parti'nin oy oranı Genar'ın araştırmasına göre Nisan ayı içerisinde yapılan anket sonuçlarına göre otuz dokuz nokta bir çıkıyor. C H P yirmi altı nokta iki, Yeşil Sol Parti yani H D P'nin ilhak ettiği Yeşil Sol Parti on nokta altı, İYİ Parti yedi nokta dört, ciddi bir düşüş. M H P yedi nokta üç, Türkiye İşçi Partisi, bu Ahmet Şıklar'ın falan olduğu parti ya da İrfan Değirmenci'nin partisi iki nokta yedi, Memleket Partisi iki nokta altı, Yeniden Refah Partisi bir nokta altı, diğerleri iki buçuk. Şimdi aslında burada on bir seçim kaybeden Kemal Kılıçdaroğlu, C H P'nin oy oranını bu anket sonuçlarına baktığımızda yirmi beş ile yirmi beş, hani diyordu ya Hakan Bayrakçı kulakları çınlasın.
Ya sen ya sabah yatıyorsun yirmi beş, akşam kalkıyorsun yüzde yirmi beş. yirmi beş senedir alıyorsun yirmi beş, sabah kalkıyorsun yüzde yirmi beş, gece yatıyorsun yüzde yirmi beş.
Ya yelpazeyi genişletmeli seslendiği
Asıl mesele. Ya yirmi beş senedir yüzde yirmi beş alıyorsun Allah aşkına. Sabahınız yirmi beş, geceniz yirmi beş, gündüzünüz yirmi beş. yirmi beşi neredeyse rüyamda göreceğim ya. yirmi beş aşağı, yirmi beş yukarı. Sabah yirmi beş, akşam yirmi beş.
Genar'ın araştırmasından çıkan sonuca baktığımızda C H P yirmi beş ile yirmi beşten kurtulmuş gibi gözüküyor. Bir puanlık bir artış. O Hakan Bayrakçı'nın elinden kozunu aldılar ya, eğer bu rakam doğru çıkarsa bundan sonra yirmi altı diyecekler. Efendim bizim oyumuz yirmi beş değil yirmi altı diyecekler büyük bir ihtimalle. <laughs> İşe yarar mı bilmiyoruz tabii. İYİ Parti'de çok ciddi bir düşüş var. Meral Akşener'in masadan kalkması mı buna sebep oldu? Yoksa masaya geri dönmesi mi bu oyları bu kadar aşağı çekti? Henüz belli değil. Yani kimse bilmiyor. Yani onlara bakılırsa İYİ Parti'nin oylarında herhangi bir düşüş olmamış. Bir ara on dörtler, on beşler, hatta Avrasya Araştırma Şirketi'nin sahibi Kemal Özkiraz, şimdi C H P milletvekili adayı, adam yirmi ikilerden falan bahsediyordu. yirmiler, yirmi ikiler. E Meral Akşener de o anket sonuçlarına bakıp ben başbakan olacağım diyordu.
Ben aday değilim.
Yani gönlümden geçer ama hani or-
Hayır, hayır, hayır. Bakın ben aday değilim. Ben başbakanın adayım.
Şimdi baktığımızda İYİ Parti'de çok ciddi bir erime var. Seçime de yirmi günlük bir süreç var. Yani bu yirmi günlük süreç içerisinde Meral Akşener oylarını arttıracak mı? O bazı çıkışları var işte, o kurşun dökmeler vesaire. Bunlar işe yarayacak mı? Hep birlikte göreceğiz. H D P'nin ilhak ettiği işte Hasan Cemal'lerin, Cengiz Çandar'ların aday olduğu Yeşil Sol Parti, H D P'nin yüzde onluk oy oranı diyorlar ya, ona ulaşmış gibi gözüküyor. M H P'yi bugüne kadar çok düşük gösteriyorlardı. Baraj altında gösterenler vardı. yedi nokta üç gibi bir rakam çıkıyor. İrfan Değirmenci'nin partisi de iki nokta yedi T İP, Türkiye Komünist Partisi. Memleket Partisi'nin oy oranları enteresan. iki nokta altı daha yüksek çıkıyordu. Şimdi birazdan bakacağız. Muharrem İnce'nin oyu ne çıkıyor? Partinin aldığı oy oranı ile Muharrem İnce'nin oy oranı arasında ciddi bir fark var. Onu birazdan göreceğiz. Refah Partisi'nin oy oranı bir nokta altı. Şimdi Deva diyeceksiniz, Gelecek diyeceksiniz, Saadet diyeceksiniz. Maalesef diyemiyorum. Onlar için herhangi bir şey söyleyemiyorum. Zira onlar artık C H P çatısı altında. Onlar C H P çatısı altında seçime gidiyorlar. O yüzden maalesef onların oy oranlarını burada olmadığı için sizlerle paylaşamıyorum. Ama ne demişti Ali Babacan? Duyanlar, duymayanlar, herkes duysun, troller, biz kendi başımıza, kendi logomuzla. E yani ne oldu Ali Bey?
Kardeşim, bizim kendimize güvenimiz tam. Kendimize sonuna kadar güveniyoruz. Milletimizin de bize güveni tam. İşte ben buradan ilan ediyorum. Duymayan kalmasın. Demokrasi ve Atılım Partisi önümüzdeki seçimlere kendi adıyla, kendi şanıyla, kendi logosuyla girme kararı almıştır.
Hani ne oldu? Rex elli yedi. Ne oldu? <laughs>
Paşinyan, ne oldu bəs? Ne oldu Paşinyan?
Ahmet Davutoğlu selam aleyküm derim, Anadolu'yu ayağa kaldırır. He, he, kaldır kaldır.
Anadolu'ya çıkarım ve sadece Esselamu Aleyküm derim. Bütün Anadolu'yu ayağa kaldırırım. Kimse engel olamaz.
Kalkmadı vallahi. Anadolu ayağa kalkmadığı gibi beyefendi götürdü, Kemal Kılıçdaroğlu'nun partisine monte etti. Cumhurbaşkanlığı seçimine baktığımızda halka iki adayı sormuş. Recep Tayyip Erdoğan, Kemal Kılıçdaroğlu. Burada çıkan sonuç A K P eriyor diyenleri üzecek bir sonuç.
Doğru çıkar mı çıkmaz mı? Genar yanılır mı yanılmaz mı onu bilemem. Ama buradaki sonuç A K P eriyor, geliyor gelmekte olan
Geliyor gelmekte olan.
ya da az kaldı, Tayyip gidiyor gibi sloganik bir takım sevinçler yaşayan, yani dereyi görmeden paçayı sıvayanlar bu sonucu duyduklarında azıcık birazcık üzülecekler. Evet, Recep Tayyip Erdoğan'ın oy oranı ekranda da gördüğünüz gibi elli bir nokta yedi, Kemal Kılıçdaroğlu'nun oy oranı kırk sekiz nokta üç. Genar seçmene farklı bir soru daha sormuş. Diyor ki sizden bir tahmin yapmanızı isteyeceğiz. Sizin oy verme davranışınızdan bağımsız olarak söyleyiniz. Yapılacak olan Cumhurbaşkanlığı seçimini sizce kim kazanır? Vatandaş cevap vermiş. Recep Tayyip Erdoğan elli dört nokta sıfır, Kemal Kılıçdaroğlu kırk bir nokta sekiz, Muharrem İnce üç nokta bir, Sinan Oğan bir nokta bir. Vatandaş Kemal Kılıçdaroğlu'nun değil, Recep Tayyip Erdoğan'ın yeniden seçileceğine inanıyor. Ya bu oy verme işlemi değil. Kimin kazanacağına inanıyorsunuz? Onlar da cevap vermişler. Recep Tayyip Erdoğan yüzde elli dört ile kazanır cevabını vermişler. Bu tabloya baktığımızda Recep Tayyip Erdoğan'la Kemal Kılıçdaroğlu arasındaki fark üç nokta beş. Genar'ın araştırması böyle arkadaşlar. Şimdiden dediğim gibi not alalım. Yarın bir anket sonucunu daha sizlerle paylaşacağız. O da daha yeni yapıldı ve Arada Suriye Araştırma Şirketi iletişimci Ferhat Murat bu anket sonucunu açıklayacak bize. Saat on sekizde Ferhat Murat bizim konuğumuz olacak ve canlı yayında kendisine yeni anketi soracağız, çıkan sonuçları. Sadece bir ipucu vereyim. Ferhat Murat'ın yapmış olduğu araştırmada birinci turda kim kazanıyor sorusu gerçekten çok önemli. O yüzden canlı yayında bir, yeni bir anketle sizlerle beraber olacağız. Tabii, tabii İYİ Parti'den bahsederken İYİ Parti'nin oyları neden bu kadar eridi diye tartışıyoruz. Ama Müsavat Dervişoğlu öyle bir açıklama yaptı ki dona kaldı. Meral Akşener o masadan niye kalktı? Soru bu. Hani biz Meral Akşener'i izlerken kumar masasıydı, şöyleydi, böyleydi, bir sürü şey söyledi. Sonra bir şart ileri sürdü.
Milletimizin sesini tüm Türkiye'ye duyuracağız. İşte bu yüzden burada sizlerin aracılığıyla Sayın Mansur Yavaş'a ve Sayın Ekrem İmamoğlu'na bir çağrıda bulunmak istiyorum. Değerli başkanlarım, siz bu milletin iradesiyle seçildiniz. Üzerinize atılan tüm iftiralardan alnınızın akıyla çıktınız. Tüm engellemelere rağmen çok çalıştınız. Görevinizi en iyi şekilde yaptınız. Milletimizi enkazın altında bile yalnız bırakmadınız. Ne mutlu size ki milletimiz gayretlerinizi gördü, yanınızda durdu.
Milletimiz samimiyetinizi anladı, başının üstünde taşıdı. Milletimiz sizleri sevdi, bağrına bastı. Ve bugün de çok kritik bir kırılmanın eşiğinde sizi göreve çağırıyor. Tıpkı yüz yıl önce olduğu gibi. Bugün de vatanın bütünlüğü ve milletin bağımsızlığı tehlike altındayken, kurumlarımız yıpratılıp içleri boşaltılırken, devletimizin itibarı, ciddiyeti ve hafızası her gün birer birer yok edilirken, yüz yıl önce olduğu gibi bugün de saray hükümeti üzerine düşen sorumluluğu yerine getirmeyip milletimizi yokluğa mahkum ederken, yüz yıl önce olduğu gibi bugün de milletimiz istiklalini yine kendi azim ve kararına bağlamıştır. Size de ateşten bir gömlek giymeyi vazife kılmıştır. Bu vazife Cumhuriyetimizin yeni asrının şafağında yepyeni bir sayfa açma vazifesidir. Çünkü bu çağrının sahibi millettir. Çünkü bu sözün sahibi millettir. Çünkü bu karar milletindir.
Bakın burada Ekrem İmamoğlu ile Mansur Yavaş'a çağrıda bulunuyor. İkinizden biriniz aday olun diye. Sonra Kemal Kılıçdaroğlu'nun da önerisiyle her iki isim de Cumhurbaşkanı yardımcısı ilan ediliyor. Meral Akşener masaya dönüyor. Peki Müsavat Dervişoğlu bize ne anlatıyor? Müsavat Dervişoğlu bakın bu konuda ne diyor arkadaşlar?
Sayın Kılıçdaroğlu'nun aday olarak çıkacağı artık anlaşılır olduğunda kazanamayacak aday diye takdim edilen Sayın Kılıçdaroğlu'nu kazanacak aday konumuna getirebilmek için de bir siyasi hamle gerekiyor. Sayın Meral Akşener'in kazanamayacak aday görüntüsü, görüntüsüne mahkum edilmek istenen Kemal Kılıçdaroğlu'nun yanına bir tarafına Sayın Ekrem İmamoğlu, öbür tarafına da Sayın Mansur Yavaş'ı koyması, kazanamayacak aday diye iktidar tarafından e, takdim edilen Kemal Kılıçdaroğlu'nu bir anda kazanacak aday konumuna taşıdı. Bütün bu olup bitenler aslında iktidarın algoritmasını bozmak için kurgulanmış, planlanmış bir stratejiydi. Bu stratejinin müştereken oluşturulduğunu söyleyebilirim.
Tamamen kurgu diyor. Bir de Meral Akşener farklı bir şey söylüyordu. Biz şimdi kime inanacağız? Sen ne diyorsun Müsavat Bey? <laughs> Ya Allah'ım ya Rabbi ya, kurgu. Büyük kurgu. Kazanacak hale getirdiler. Kemal Bey de o havaya girmiş. Her gün bir video çekiyor. Sevgili halkım, efendim Kemal Bey.
Sevgili halkım.
Yiğitlerimle sizlerleyim. Aa, hadi bir dinleyelim. Yiğitlerle Kemal Kılıçdaroğlu.
Sevgili milletim, bugün size Cumhurbaşkanı yardımcılarımla birlikte sesleniyorum. Ekrem Başkanım solumda, Mansur Başkanım da sağımda.
Son günlerde olan olayları lütfen artık boş verelim. Biz işimize bakıyoruz. Siz bakmayın onlara. Bu ülkenin gündemi provokasyonlar olamaz. Halkımızın gündeminde ne var biliyor musunuz? Ekonomik sıkıntılar var. Mutfaklarda yangın var. Kira derdi var. Dahası depremler var, seller var. Ülkemizde olan ve olması muhtemel afetler var. Bu yüzden doğru şehirleşmeye, doğru konut politikalarıyla kentlerimizi güçlendirmeye, güçlü yapılara ihtiyacımız var. Türkiye'yi afetlere hazırlamak ve kentlerimizin dirençliğini artırmak istiyorum. Bu görevi en iyi kim yapar? Tabii Ekrem Başkan yapar. İstanbul'da ve dünya tarihinde on metroyu aynı anda yapan bir kişi var. Bu görevi ona vereceğiz. Bu berbat şehirleşmeyi bitirecek olan yiğit odur. Yani Ekrem Başkan'dır. Gündemimizdeki diğer bir konu ne? Sosyal politikalar. Hane ekonomisini hızla güçlendirmemiz gerekiyor. Aile destekleri sigortasından kadın istihdamına kadar yoksullukla mücadelede yapacak çok işimiz var. Bunun yanında Türkiye'yi geliştirecek, güçlendirecek teknolojik atılımları, tarımsal kalkınmayı hayata geçirmemiz lazım. Bu görevi hangi yiğit yapar? E doğal olarak onu da Mansur Başkanımız yapar. Bu konuda Ankara'da devraldığı kötü yönetimi halkçı politikalarıyla hızla bambaşka bir yere taşıyan, peşi sıra etkili projelere imza atan Mansur Başkanıma güvenirim. Ülkenin teknolojileri konusunda da ona güveneceğim.
Teşekkür ederim Sayın Cumhurbaşkanım. Ee, bu güzel ülke e, son yirmi yıl içinde en büyük yıkımı ne yazık ki kentlerde yaşadı. E, çoklu kanun, kurum ve e, yönetmeliklerle ve de partizanlık ve ayrımcılıkla kentlerimiz ne yazık ki çağdaş dünyanın e, çok gerisinde kaldı.
Bakalım.
Belediyecilik ve dünyanın en büyük kenti İstanbul'da elde ettiğim deneyimle ikinci yüzyılda kentleri en çağdaş seviyeye taşıma ve özellikle plansız otobanlarla değil, birbirine entegre raylı sistemlerden havayolu, karayoluna entegre bir ağ olarak Türkiye'yi dünyanın en önemli lojistik merkezlerinden birine dönüştürmeyi ve bütün kentlerimizi, bütün yerleşim bölgelerini depreme dayanıklı ve uygar bir sürece kavuşturmayı bütün ülkenin mutluluğu için hazırız Sayın Cumhurbaşkanım.
Teşekkürler, teşekkürler Ekrem Başkanım.
Çok sağ olun Sayın Cumhurbaşkanım. Sosyal devlet anlayışını yeniden yapılandırarak hiç kimsenin yatağa aç girmediği, açıkta kalmadığı, eğitiminden ve protein hakkından mahrum kalmadığı bir yapıyı yeniden inşallah inşa edeceğiz. Çiftçinin sırtından döviz yükünü kaldırmak suretiyle kırsal kalkınma desteklerimizle Çalışan, üreten ve kendi ülkesine yeten bir modeli mutlaka oluşturacağız. Karada, havada, mavi vatanda ve siber uzayda yedi bölgede seksen bir ilde önemli stratejik ve milli teknoloji çalışmalarına liyakatli kadrolar ve ülkemizin pırıl pırıl gençleriyle mutlaka başarılara imza atacağız.
Teşekkür ederim. Hepinizin huzurunda iki başkanıma da yürekten teşekkür ederim. Sevgili milletim, çok çalışacağız, çok. Başka çaremiz yok. Dünya gündeminden çok ama çok geride kaldık. Mesafeyi kapatmak için çok çalışacağız. Hadi başkanlarım, Bismillah diyoruz.
Sağ olun.
Teşekkür ederiz.
Üç beyaz gömlekli bir araya gelmiş. Biri Cumhurbaşkanı, Sayın Cumhurbaşkanı yardımcım. Buyurun efendim Sayın Cumhurbaşkanım. Sayın Cumhurbaşkanım, efendim Sayın Cumhurbaşkanı yardımcım. Ee? <laughs> Ah Kemal Bey, ah geliyor gelmekte olan.
Geliyor gelmekte olan.
Ne demişti rahmetli Demirel? Doğmamış bebeğe don biçilmez. Ya da dereyi görmeden paçayı sıvamayın. Ya da Kemal Bey, büyük konuşma. Büyük lokma ye ama büyük konuşma. Benden sana tavsiye. Hadi bana eyvallah arkadaşlar. Meydanı size bıraktım.